Sectorpedia'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir bölümle açıyoruz. Benim de üstümden anlaşılacağı gibi diyeceğim de net dolandırıcılık. Bu denk geldi arkadaşlar. Bu hem Hamilton'ın kendi tişörtü, kendi giydiği seri tişört. Tabii terli almadım ondan. Az önce esprisini <laughs> yaptım ama bu gerçek değildi yani.
Evet.
Denk geldi tamamen. Gebeş kaplumbağa gözlüğüm de burada. Ben yayına başlayabilirim. Hakikaten bir saniye. Bu böyle olmaz ya. Bu ayıp ama yani. Şöyle <laughs> sinek gibi gelmeyeyim ondan sonra. <laughs> Buradan Reels Ahmet koysun. Onur Katmerci abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Doğru söyle. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun acaba?
Tamam, <laughs> yayına giriyoruz ya, seviniyorum.
Çok teşekkürler. Hoş bulduk.
<laughs> Doğru söyledin değil mi adını?
Aynen. Onur Katmerci.
Abi ben bütün araştırmalarımla ki çok da hani zamanımı alma hemen hemen bulabileceğim kaynaklarda otomobil gurmesi olarak çevirdim.
Aynen, çok çok bir şeye gerek yok. Aynen. Yani öyle de diyebiliriz aslında. O sizin teveccühünüz.
Abi sen mütevazı, evet sen mütevazı kimliğinden kaynaklı böyle diyorsun ama bence öyle.
<laughs> Aynen. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Biraz otomobillere ilgim vardır, evet. Yani aşırı bir ilgim var aslında da. Benim için sanki böyle yaşam tarzı diyebileceğim bir şey. Yani çok çok farklı bir şey.
Evet.
Benim yani anlatabileceğim bir yerde değil aslında o sevgi de. Benim insanlara karşı da <laughs> aynen inşallah.
Ama ben onu açacağım.
İnsanlara karşı da öyle otomobil benden otomobil istediklerinde onların aslında onlara otomobil satmak değil de onların nasıl neye binebileceği, neyde mutlu olabileceği konusunda ilerliyor.
Ruhunu okşamayı seviyorsun aslında.
Yani ben
Ya sen zevk alıyorsun, onlar da alsın istiyorsun. Belki.
tabii ben neyi seviyorsam onlara da onu sevdirmeye çalışıyorum aslında. Sadece otomobille.
Bende bir abi var.
Hı hı.
Aynı şeyi yapabilir misiniz ona ya?
Evet. Tabii ki tanıştık zaten az önce.
<clears throat> V8'e karşıydı, V6'ya bindi.
<laughs>
Şimdi V12'yi gösteriyorum V8'i vermek için.
Ben diyecektim abi.
<laughs> Her zaman bir üstünü satıyorum ki.
<laughs> Aynen. Aynen. Bir altına razısı olsun yani.
O da abilikten gelme. Yok oğlum bizim ne işimiz olur, biz aile babasıyız falan.
Ha, doğru.
Sonra gidip V8'e biniyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya bunu yapmak lazım, aldıracağım ama çok dayanamaz. Çırpınıyor şu an sadece.
Doğrudur.
Abi sosyal medya ve Google'da seni aratıp seni stoklayan birine ihtiyaç duymadan kendini anlatır mısın? Yani birisi seni böyle stoklasa buna gerek kalmasın yani. Sen kendini anlat.
Ben kendimi şöyle anlatayım. Yani ben bir otomobille nasıl diyeyim? Bir kötüyüm mesela, moralim bozuk. Otomobile dokunarak yani etrafında gezerim. Ona dokunurum. İçine binerim. Bazen Kullanırım. Onu iyi bir ses sistemi vardır mutlaka kullandığım arabanın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet.
Sizin de ürettikleriniz gibi.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> <laughs> Aynen.
Böyle hedef göstermiş gibi oldum ama yok, ses önemli abi arabada.
Tabii ki bir arabada ses sistemi çok önemlidir. Onun için de kendi kendime müzik dinlerim. Yani çok yüksek sesle değil de beni rahatsız etmeyecek şekilde, dışarıyı da rahatsız etmeyecek şekilde.
Temiz ses başka bir şey.
Aynen. Çok temiz sesle gezerim. Hiç olmadı arabayla gezemiyorsam, yani ne bileyim o gün dışarı çıkamıyorsam arabaların etrafında gezerim.
Hı hı.
Yani ne diyeyim, yani öyle şeyler yaparım genelde.
Böyle birisi.
Yani.
Tamam. Ben sorumun cevabını aldım. Şimdi asıl sorulara gelelim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi bu bir meslek mi, uzmanlık mı? Yaptığın işin tam olarak tanımı ne? Sence otomobil gurmesi veya lüks araç uzmanı nasıl tanımlarsın? Az önce aslında girişini yaptın ama.
Abi böyle kimisi bir meslek olarak görüyor ama da tabii ki hepimiz para için çalışıyoruz. Ama burada sabahleyin uyandığında işe giderken mutlu olmak, yani oraya severek gitmek ayrı bir şey.
Tabii. Tabii.
Ya bir de uyandığında böyle oraya giderken tabii yine mi iş?
Of yine mi iş?
Böyle ben her sabah 6'da uyanan bir adamım. 6'da uyanırım, hazırlanırım. Evden daha çabuk çıkmaya çalışırım ki kendi işime gideyim, hızlıca gideyim.
Burada Mustafa'ya selam. Şimdi bunu niye söylüyorum?
<laughs>
Sevgili Mustafa.
Şimdi sevgili Mustafa da öyle. Bizim arkadaşımız sağ olsun.
Evet, ben de tanırım.
O da saat 7'de gidiyor. Diyor ki ben hiçbir zaman saat 7'de bir arabanın devrini verdiğim veya bakmaya geldiklerini görmedim.
Ben de hatırlamam yani kim, ben derim bazen burası kasap mı? Saat 7'de etleri dolaba mı diziyoruz yani?
Saat 7'de. Aynen öyle. Ama işte bu bir tutkuymuş.
8'de ben dükkandayımdır.
Bak senden de duydum şu an.
7'de 8. Tabii ki o farklı bir şey. Orayı düzenliyorsun, oturuyorsun. Bazen benim arkadaşlarım da alışmış artık. Birçok çevrem doktordur, sağlıkçıdır. Geçerken bana uğrarlar, akşam işten çıkınca bana uğrarlar. Ya birbirimizi görmeden biz bir kere yani <laughs> bizim orası öyle bir şey oldu yani artık yani kafe gibi bir şey, aynen yani.
Kafe aç bir tane. <laughs> Öyle mi?
Akşam 5'ten sonra neredeyse okey'e döneceğiz artık.
Kafeleştirdik.
Her türlü doktor var elimizde lazım olursa. <laughs>
<laughs> Bütün hekimliği oraya almış.
Aynen.
<laughs> Hekimler odası gibi.
Bana artık başhekim demeye falan başladılar yani. Öyle yani aynen.
Güzelmiş.
Tabipler Odası.
Tabipler oda.
Tabipler odası evet.
Buradan tabipler odasına selamlar falan.
Aynen.
Abi beni dolandırıcı ilan ediyorsun. Yani böyle zor durumda kalıyorum. Anladım abi. Yani bu işin evet para doğasında para kazanmak zorundayız insanlar olarak ama severek kazan.
Ama severek kazanmak farklı bir şey tabii. O çok özel bir iş benim için. Benim için öyle yani. Bu için hem para kazanıyorum hem de keyif alıyorum yani abi.
Çok güzel anlattın.
Yani her türlü beni geçindiriyor.
Abi buna benzer birkaç sektör var da burada örneğini verebilirim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama buna gülemezsin.
Evet.
<laughs> Ama buna gülersen ifşa olurum.
<laughs> Tamam peki.
<laughs>
<laughs> Zor tutuyorum kendimi.
Güzel, güzel şeyler var ama. Ama bu işe tam olarak nasıl başladın? Seni kim itti veya kim yapamazsın diyerek kamçıladı, dönüm noktanı öğrenmek istiyorum.
Abi şöyle
Yapamazsın diyen herkes.
<laughs> ya kimse bana bir şey yapamazsın demedi de.
Tabii o, abi biz bizeyiz. <laughs>
<laughs> Şimdi herkes diyor ya işte ben işte biz yokluktan geldik işte genelde öyle anlatıyor.
Evet.
Yok ben yokluktan gelmedim çok şükür. Benim babamın o zaman 300 seli vardı 5,5 metre boyunda. Ben 10 yaşında onu alır kaçardım evden. Yani ben hiç yokluk görmedim o zaman da.
Evet.
Yani hep durumumuz iyiydi.
Ya işte şunu itiraf etmek ya bak Türk mazlumu sever genelde.
Ben ha işte öyle diyorlar yani ben öyle şeyi sevmiyorum.
Hani
Benim hep durumum iyiydi çok şükür.
çok şükür ama bunu bir dile getirin yani ben çok sevindim ya.
Aynen. Herkes diyor ve herkes duyuyorum abi ben şuradan buradan iflas ettik, şuradan bunu yaptım. Yani hiç mi bir şeyiniz olmadı anlamadım. Nasıl buraya ya?
Lan yüzünüz gülmedi mi hiç?
Ben anlamadım ki yani. <laughs>
<laughs> Hiç eve peynir girmedi mi anasını satayım?
Öyle diyor anlatıyor yani. Yok abi ben babamın 300 seli vardı, E200'ü vardı kapıda. 200 E'si daha doğrusu.
Evet.
Daha eskiydi onlar.
Evet.
Onları alır kaçardım yani çarpardım.
Karbüratörlü.
Yani ben böyle bir çocuktum. Liseye Passat'la gittim. O zaman Passat yeni çıkmıştı. Ben liseye Passat'la gidiyordum yani.
Abi işte babalarım var ya ne kadar ulvi bir şeyleri var, kutsallıkları var.
Tabii.
Şimdi ben evdeki bütün elektronik cihazları bozdum ama böyle meraklı bir çocuğun bozacağı gibi değil abi.
Yani ben de öyle yapardım.
Terörist gibi. Yani bu işin teröristiydim.
Tabii tabii ben de öyle yapardım. Merak eder açardım için abi yani.
Aynen öyle.
Ama sonrası ne oldu? Onlar da hep arabalarla ilgilendiği için.
İşte günün sonunda mesela sen hayalini kurduğun arabayı çarptığın duvara vurduğun şeyin şu an hayalini yaşıyorsun değil mi?
Tabii. Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Bende de öyle oldu işte.
Yani onların da hep öyle şeyler. Onlar da alırlardı. Sürekli araba değiştirirlerdi. Bir şeyler yaparlardı. Ben öyle öyle alıştım.
Süper.
Hep babam bana bir sermaye vermedi gerçekten. Yani al bu işe bunu yap demedi. Hep ben orada gittim. O zaman bizim evimizin yanında Alfa vardı. 10 ya 12 yaşındayım. Öz Halepliler.
Hı.
Beni çok severler. Abilerim gibi. Ve ilk önce orada 10 yaşındayım, 12 yaşındayım. Orada giderdim, gelirdim. İkinci el işte benim boynuma kart asarlardı. Aman bu çocuğun şevki kırılmasın.
Evet.
Hep araba, birine de araba sattım öyle yani. Sonra babam gelir benden araba alırdı, amcam gelir benden araba alırdı. Öyle öyle. Daha sonra ben okul okul derken İstanbul'a gittim. İstanbul'da bir iki sene yat sattım yat firmasında. Motor yat.
Bak bu hikaye çok özür dilerim abi. Bu hikaye de mesela değişik bir hikaye. Genelde biz şeyde de izliyoruz yani hani yabancı kaynaklarda ve özellikle Türkiye'de yatla veya motobotlarla vesaireyle ilişkisi olmuş, onun fuarlarında zaman geçirmiş, onun müşteri kitlesini belki de anlamış, onun pazarını anlamış kişiler lüks araçlarda daha iyiler.
Hı hı. Evet. Tabii tabii tabii. Orada ultra zengin oluyor çünkü.
Evet.
Oradan biraz daha alta gelince biraz daha lüks arabalarda çünkü 40 milyon 50 milyon arabalar var şu anda yani.
Evet.
Neredeyse eskiden bir yat parasına şu anda <laughs> aynen.
Kapısına şemsiye çıkan var hocam falan. <laughs> Bütün cahilliğiyle falan.
Gerçekten
Ben düşünüyorum ya.
Rolls Royce ya. Değil mi?
Rolls Royce tabii aynen.
Kapısından aynen.
Ya özel şemsiyeler. Onların her şeyleri özel.
Ama Şikoda'yı da unutmayalım.
Yani Skoda'da da <laughs> aynen öyle bir şey yaptılar evet.
Simple Clover. <laughs> Onlar da yaptılar. Mesela Passat hocam altta silah koyma yeri var. Buyur.
Evet varmış abi öyle bir şey.
Ya <laughs> bunların hepsi doğru yalnız.
<laughs> Evet.
Bütün öğrendiğim bu zamana kadar bilgilerin hepsini seri satıyorum ki biliyor gibi görüneyim.
<laughs>
<laughs> Hocam peki motorlarda falan yok, öyle bir şey yok. <laughs> Bu işi yapmak isteyenlere şunu yaparsanız veya yapmazsanız geçmiş olsun dediğin önemli kıstas ne?
Abi bu işi yaparken benim yani beni yetiştiren aslında bu işte Adem abidir esas. Bu işi bana bunu yaparken dürüst olacaksın. Yani insanı bir kere yaparken yani bunu sattım da arkamı döndüm gittim yok. Her zaman irtibatın olacak. İkinci arabayı satarsan o adama dedi. O zaman bu işi yapıyorsun evet derdi. Ama bir kere sattım bir daha adam seni aramıyor. Zaten satmak için satmışsındır diyor yani.
Bu prensiplere sahip olan bir konuğumuz daha, her konuğumuz çok özel şeyler paylaştılar.
En başta dürüstlük yani tabii.
Bu kadar net gelen bir kişi daha oldu, Müslüm Bahçeci. Buradan
İyi tanırım onu yani çok çok selamlar ona da buradan.
yani hemen hemen belli noktalarda dikkat ettiğiniz şeyler çok ortak geldi bana.
Yani mecbur öyle oluyor çünkü abi çünkü bir yerde tanınınca şimdi arkandan kötü bir şey söylemeleri var.
Evet.
Bir de iyi bir şey söylemeleri var. Şimdi bana Adem abi onu arkandan birisi sana işte bu adam üçkağıtçı bunun yanına bir daha gitmeyin. O iş bitmiştir yani.
Bitti.
Artık sen o işin başka bir yerindesin yani.
Bir de o haber İslamiyet'ten hızlı yayılıyor.
Tabii aynen öyle.
Antep'te öyle zaten.
Aynen. Burası çok başka bir memleket diyebiliriz yani.
Evet. Evet.
Bu kıssasta ilerlerse iş zaten başka bir yere gider. İlla kendi kendine ilerler. Gelir seni bulurlar yani bir şekilde.
Evet.
Bugün bana telefon açıp da ben Bentley bilmem ne alacağım diye adam bana söylüyor. Bentley alırken bunu bana sen al. Senin aracılığınla almak istiyorum diyorsa artık demek ki ben o insanın belli bir yerine oturmuşum.
Ya da bir yerde bir şey doğru yapıyorumdur.
Tabii aynen bir şeyi doğru ilerletmişiz artık.
Abi bu işi yapmak psikolojik olarak seni etkiledi mi? Yani bu aslında biraz da sosyolojik bir soru. Bir incelediğin veya senin analizinden geçen bir arabaya baktığında ya bir şu araçlara bak, bir de benim bindiğime, yani Ford Escort'u varmış gibi <laughs> söylüyorum.
<laughs>
Abi senin de araban güzel. <laughs> Arabaların falan ama
Hatta 12 araba değil, otomobil.
otomobil auto falan, daha da böyle Alman falan.
Otomobiller farklı. Evet. Aynen.
Abi şimdi bu yeni belki sen aslında o sekmeyi geçmişsindir aslında ama o segmenti aşmışsındır ama yeni başlayan birisi için söylüyorum yani.
Yani illaki şimdi şöyle abi bende de oluyor. Şimdi ben İstanbul'a gittiğim zaman orada bazı abilerimiz var. İşte dedim ya az önce Rolls Royce. Rolls Royce'un sahibi benim çok samimi dostumdur.
Abi o arabaya V12 motor takmak nedir ya?
Abi takıyorlar işte <laughs> öyle yapıyor. Mecbur oluyor öyle şeyler. Şimdi bunların arasında gidiyoruz bazen bir yere adam helikopterle geliyor abi.
Yani Boeing mi kullanıyorum?
Böyle şimdi <laughs>
Gördüm profil fotoğrafını burada. <laughs> Arkada helikopterin kanatları duruyor. Önünde bir araba var. Diğer arabanın içinde de kendi. <laughs> Tamam mı?
Abi biz en son arabayı almaya giderken bin bin veya Martı'yla gitmiştik ya.
Şimdi biz de orada biz de giderken bizi Rolls Royce alıyorlar da.
Onunla gidip
Abi yapma. <laughs>
<laughs> Şey, öyle rahatsız olmaya başlıyorsun abi artık yani ya insan aynen öyle çok rahatsız oluyorsun.
Ben bu değilim.
Gerçekten rahatsız oluyorsun yani.
Evet, evet.
Şey oluyorsun abi yani ne bileyim insan kendini kötü hissediyor yani.
Gurur yapıyor musun? Mesela hani bu şey gururu vardır ya, memleketli gururu. Bu, özellikle bu memleket için. Antep'e gelin kebap yedireyim <laughs> falan. Ya tamam da şimdi öyle bir şey değil yani.
Yok hiç öyle bir şey yapmadım kendime. Hiçbir zaman öyle bir gurur yapmadım ama hep kendime ne derim? Ben de buraya kadar gelebildiysem ben de alabilirim. Demek ki böyle bir şeyimiz var.
Gelmişsin abi. Abi gözünün gördüğü ve içinde hissettiğin, yani senin o an atmosferine, enerjisine kapıldığın her şey sana nasip oluyor hayatta.
Tabii aynen öyle.
Biraz geç oluyor.
İsteyince seni buluyor, bir şekilde buluyor. Çok şahit oldum buna.
Evet.
İlla ki tabii dedim ya az önce, evet benim babam zengindi. Bir şekilde hiç benim bakıcıyla büyüdüm. Ama yokluğu da gördüm. Hiç yani olmadı. Babam iflas etti. Bulaşık da yıkadım. Burada çarşıda ben çocuktum. El arabasında şeker de sattım. İyi ki de satmışım.
Evet.
Beni lokantada çalıştırdılar. Tamircide de çalıştım. Öğrendim her şeyi. İyi ki de öğretmişler. İyi ki de bunları yapmışlar. Yoksa bir şey öğrenemezdim.
O bir denge ama.
Tabii aynen.
Yukarıdan bir denge yani.
Yani hiç yoku gördüm yani.
Seni iki taraflı da sınayacak.
Evet hep vardı ama hiç yoku da gördüm. Bir babam iflas etti. Bir gün eve geldik hiçbir şeyimiz kalmamıştı.
Evet.
Yani
Ben yaşamadım da abim yaşamış yani.
Allah kimseye yaşatmasın yani kötü bir şey.
Ben yaşamadım. <laughs>
Ya bundan 3-4 yıl önce ben de yaşadım. Her şeyimi kaybettim.
Evet.
Yeniden sağ olsunlar bir şekilde düzlüğe çıkmayı başardım yani.
Abi lüks araçla kaza yaptın mı, yapan arkadaşlarım veya YouTuber vesaire falan bir tanıdığım var mı? Nasıl bir duygu?
Yapan çok fazla arkadaşım var. <laughs> Ben de yaptım.
Lüks araç dediğim yani senin anlayışınla lüks. Yani hani benim için ha ben mesela bak işte bunlar.
M5 tarzı, 911, Ferrari yaptık evet bunlarla çoğu Rolls Royce Cullinan ilk kaza pert çıkartan biziz.
Hafiften şöyle bir yapma.
Bir fotoğrafları var.
Çok kötü oldum şu an. Ya duyunca da kötü oluyorsam abi
Rolls Royce Cullinan ilk çıkmıştı. Antep'e getirdik. Ben isim vermeyeceğim kimin olduğunu.
motorunda bozuk para duruyor mu diye test edilen araba bu arada.
Evet. Onunla böyle 3. 4. günü biz nazar diyoruz. Tabii ki nazar.
Evet. Evet.
Bir araba çıkıyor önümüze. İşte vurup çarptık filan falan pert oldu yani araba. Yenisi geldi.
Bence şemsiye koyacaklarına nazar boncuğu koysunlar.
<laughs> Aynen öyle, daha mantıklı yani.
<laughs> Ya uluslararası.
Ya olmadı arkada plastik
Tabii ki.
<laughs> International idea.
ayakkabı sonrasında. Ay.
Çevre yolunda olmuştu bir kere de Ferrari ile.
Ferrari ile oldu.
Tam inşaattı.
Ferrari'deki sen miydin abi? Nasıl hakim olabilirsin buna ya?
Biliyorum.
<laughs> Aynen. İnşaattı o yol. Bir o yolda bir karşı şeride geçmiştik.
Oo.
Çok yakın bir arkadaşım vardı. Bütün Antep tanır. Onun da ismini vermeyeyim. O da Primal yolu var.
Evet.
Orası inşaattı.
Araba Nissan GT-R'la takla attı.
Yapma.
İlk takla atan oydu zaten Nissan GT-R'la.
Hatta şöyle söyleyeyim.
<laughs> Arabanın içine sürünerek çıkmıştı benim.
Ben buna bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Antep'teki ilk Nissan GT-R oydu zaten falan. Evet.
Evet oydu.
Ve son. <laughs>
İlk oydu. Ya yine aldık da tabii ilk oydu getirdi. İlk o getirmişti.
Evet. Çünkü daha ben böyle bir hikaye duymadım, görmedim de.
Aynen.
Antep'e hakimimdir.
İlk o herkes tanıyor abi onu. Birine söylersen bilir etrafta.
Evet.
İsmini de sana söylerler.
Evet.
Başka ne olmuştu abi? Ya M5 vardı. Prime o daha yeni birkaç. O yeni M5
Abi M5 de hatır sayılır.
Zaten Prime orada çok fazla kaza olduğu için ben bir ay önce asfalt yaptırdım orayı.
M5 Competition. <laughs> Aynen.
Ya gerçekten çok uğraştım yani.
Bu arada kendisi yaptırdı.
Doğrudur abi.
Evet.
Teşekkürler.
<laughs> M5 Competition'la öndeki arabaya çarpmıştı arkadaşım.
Gençler sağ olun.
Başka neydi abi? Başka da bir şey yok. Hatırlamıyorum yani. Birçok var. Yani çok fazla.
Ama ya acır ya. Acır yani. Yürek biraz.
Yani abi şöyle o insanların çok fazla parası olduğu için zevk alıyorlar o işten yani öyle söyleyeyim. Ama hoşuna gidiyor.
Abi Rolls Royce'u bir vuruyorsun falan. Abi böyle bir...
Yani zevk alıyor derken şöyle zevk almıyor yani olur ya canımız sağ olsun filan deyip geçiyor adam. Ya biz ben otururum olsam ağlarım orada yani nasıl oldu <laughs> filan zevkle gidip vurmuyor tabii ki de ama olur diyor yani bir şey olmaz bırakıp gidiyor şoförü geliyor alıyor.
Ha, anladım. Yoksa özellikle gidip vurmuyor yani.
Sağ ol abi.
Bu yani.
Şoför olayını sevdim. Abi 3 tane bonus bir soru var. Bunlar sosyal medyada veya forumlarda, sözlüklerde en fazla merak edilen sorular. Bunları derlemiş olduk.
Tabii.
Bu işi yapmanın amacı en iyi bildiğin iş bu olduğu için mi? Yoksa yani kişinin YouTuber'ları da gözümüzün önüne getirebiliriz. Yaptıkları işin en iyisi bu olduğu için mi? Yoksa hani karşıya güçlü görünmek için, PR için vesaire için mi? Yoksa gerçekten bu işin ticaretini de seviyor musun?
Ya şöyle güçlü görünmekle alakalı bir şey değil. Yani tabii ki bu işin ticaretini seviyorum. Bu işi de sevdiğim için yapıyorum yani. İlla güçlü görünmek için bu işi değil. Bu iş tabii ki bir güç meselesi. Paranca ancak iş yapabilirsin bu işte.
Doğru.
Ama benim için hiç o ilk planda değildi. Kendi kendine gelişti bu her zaman.
Ben tatmin oldum. <laughs> Ki benim tatmin olmam hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bunlar benim sorularım değil.
<laughs> Tabii abi.
Lüks araç sattıktan sonra elini ovuşturup vay yine oğlanın nişanını yaptık diyor musun, diyebiliyor musun?
Evet.
Yani
Bunlar halkın soruları. Halk psikolojisini de çok şey yapmamak lazım da.
<laughs> abi yani belli bir kar vardır arabada.
Tamam.
Vallahi doğrusu bak gerçekten bunu sana bütün kalpten söylüyorum. Hiç öyle bir şey yapmadım. Hiç aklıma gelmiyor. Aman işte bundan iyi para kazandık. Hiç demedim abi. <laughs>
Bir sonrakine bakalım diyor. Ama bundan sonra gelecek.
Yani olabilir yani.
Niye?
Bu
Moderatörün
Vallahi hiç demedim, hiç aklıma gelmedi.
abi Çamoluk Otomotivi bilir misin?
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi bize çıktın ya.
Aynen.
<laughs> Bundan sonra yani 50 milyon bağışlıyorum diye, tamam mı?
Aynen. Aynen.
<laughs> Buradan.
İnşallah bu yayından sonra öyle bir şeyler olur ki oğlanın kınasını da yaparsın, <laughs> düğününü de yaparsın isterim.
İnşallah abi. Aynen. İnşallah.
Abi kızlar, kadınlar gerçekten de lüks araba sahiplerinden, yani biraz evet seksist de diyemem burada da ne diyebilirim?
Biraz cinsiyetçi gibi olacak ama lüks arabaların sahiplerinden hani tipten bağımsız neden etkileniyorlar? Yani bu kadın dünyasında neyi ifade ediyor?
Şimdi şöyle, evet, aynı kadın dünyasında şöyle abi. Ben de evet çok dikkatimi çekiyor öyle bazen. Böyle çok lüks araba olunca gerçekten hiç bakmayacak insan da dönüp sana bakıyor. Yani onu ben bile anlamış değilim yani şu anda. Ben çok güzel bir kadın görsem bakarım, evet bakıyorum ama benim ilgimi araba daha çok çekiyor her zaman.
Evet.
Yani ben daha çok arabaya yöneliyorum ama aynen yani orada bir farklı bir algı var.
Bizim yönelimimiz o. Evet.
Onu ben bile yani çözmüş değilim <laughs> yani orada.
Ne hiçbir kadın arkadaşın anlatmadım ya bak bu şeydir. Abi ben bunu başka kimseye soramam yani. Beni döverler, o yüzden sana soruyorum.
Evet yani şöyle ben bir arkadaşıma, yakın bir arkadaşıma sormuştum. Senle yani lüks araba senin için neyi ifade ediyor diye. O bana verdiği cevap yani şöyle çok o klasik oldu yani benim için çok önemli değil lüks arabası.
Evet.
Yani sadece araba dikkat çekiyor işte içindekini merak ediyor insan diye. Yani bunun tipi nasıl, şekli şemali nasıl dediğini. Yani çok aşırı lükste tabii aşırı lükste diyor onu mesela merak ediyorsun diyor.
Ya kimler biniyor bu arabaya?
Yani hiç dönüp bakıyorsun da acaba bunun tipi nasıl diye merak ediyorsun diyor yani.
Senin mağazana bir gün gelip böyle bir tabii
Mağaza benim değil de yani aynen.
tamam yine geleyim. Tam bulunduğun yere geleyim abi.
Aynen aynen.
Tam başhekim olduğun yere gelmek istiyorum.
<laughs> Aynen.
Tamam. Geldim. Ondan sonra böyle arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz serisi yapabilir miyim?
Tabii yapabilirsiniz.
Dayak yer miyim?
Hayır ya niye dayak yiyeceksin abi öyle şey mi olur?
Tamam. Bunu planlıyoruz ve shorts'a geliyorum. Sen bana lüks araba bul. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Bizde çok abi lüks araba sıkıntı yok.
Lüks arabadan ziyade sahiplerini de bul.
Tamam.
Yani ben soracağım kendi.
Ama hepsi bizde abi sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam.
Arabayı teslim aldıkları anda sen orada bitiyorsun. Diyorsun ki ne iş yapıyorsun?
Aynen.
Tamam.
Ben varım.
Hepsi bizde abi sıkıntı yok. Tamamı bizde.
Arabayı sattın noterden geldin ya abi. Gerçi onunla o işte öyle olmuyordur.
Tamam. <laughs>
<laughs> Zenginlerde öyle olmuyordur da.
Noter bize geliyor abi.
<laughs> İşte benim duymak istediğim buydu.
<laughs> Evraklar bize geliyor direkt. Biz hiç notere gitmiyoruz bu arada.
Hayat ya. Gençlere bu işi yapacaksanız kesinlikle bunu yapmayın veya yapın dediğin inci gibi bir tecrübe.
Abi ilk önce dedim az önce de yine söyledik. Kesinlikle dürüst olmaları lazım en başta. Yani bir şeyin gerçekten ayıbı varsa bunu ayıbıyla satmak sizi yüceltir tabii.
Erdemdir. Evet.
Yani evet bu bunu söyledi gerçekten. Doğru. Demek bu sana ikinci müşteriyi doğurur.
Peki bir genç bu konuya meraklı. Elbette ki maddi imkanı, babasının maddi imkanı varsa bile bu işi direkt gidip mağaza açmasın. Çünkü tutunmak çok zor.
Tabii ki. Aynen.
Bir yerden başlamasını öneriyorsun değil mi?
Tabii illaki bir yerden başlaması lazım. Şu anda bu işin önü çok açık. Tabii devlet biraz bize her hafta bir yasa çıkarttı. Bu iş çok zorlaştı işte.
Eğleniyorlar sizde.
Yani Şu anda her hafta bir yasa çıkıyor, öyle söyleyeyim yani. Bizim şimdi sıfır araba aldığınızda işte 6 ay satamazsınız şirket adına.
Evet. Hı hı.
Biz zaten sıfır araba işimiz yok. Biz stok da yapmıyoruz hiçbir şekilde. Bu zamana kadar da yapmadık. Bu piyasanın en hızlı olduğu zaman da dükkanımızda araba kalmamıştı. Satıyorduk hep yani. Millet durduruyordu. İşte biz yarın bu arabayı bugün 100 milyar karla sattıysak yarın 200 milyar koyup yine aynısını alıyorduk.
Evet.
Biz dükkanımız dönsün. Bizim Almanya'da da Land Rover Jaguar bayimiz var. Biz işleyişin nasıl olduğunu...
Adam konuştukça zenginleşiyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ben hiç daha böyle bir konuk görmedim yani.
Hayır. Kazıdıkça altından bir şeyler çıkıyor.
Kazdıkça elmas çıkıyor, pırlanta çıkıyor. Bir dur be abi, sen
Allah razı
Birazdan
de bir
olsun.
şey olacak.
de. <laughs>
Ben uçakları seviyorum. Abi Londra'da uçak şirketimiz var.
Abi maşallah bu arada benimki tamamen gevezelik yani.
Estağfurullah.
Ben bulmuşum böyle birini.
İşleyişin nasıl olduğunu bildiğimiz için ondan da anlatmaya çalışıyorum aslında. Demek istediğim tamamen o. İşleyiş bizde hiçbir zaman müşteriyi kandırmak ya da müşteriye fazla, bazen yeri geliyor biz 12-13 milyonluk arabayı satarken gerçekten 40 bin lira 50 bin lira parayla müşteriyi memnun etmek için sattığımız bir sürü araba var. Bir sürü de insan var. Biz maliyetimizi bilirler, aldığımızı sattığımızı, yani öyle çok samimi dostlarımız vardır. Antep'te bizi herkes tanır.
Ama bu baki. İşte bu çok güzel.
Tabii.
Yani senin araba sattığında para kazandığınla mutlu olamazsın ki.
Tabii.
Kazandığın kişiyle mutlu olursun.
Yani bugün
Kazandığın dostlukla mutlu olursun.
tabii bugün piyasa kapalı mesela. Millet şu an çekle araba satmaya başlamış. Ben bugün 2 tane araba sattım nakit.
Süper abi maşallah.
Hiçbir şekilde piyasada araba dönmüyor.
Peki sen günün sonunda yani en sevdiğin ve araba, mesela şöyle bir kurgu yap kendi aklına.
Hı hı.
Ben bu işi son jübilemi yaptığımda, yani arkadaşların için eş dost alır satarsın vesaire de belli bir yaşa geldiğinde istediğin, kendinde bırakmak istediğin bir araban var mı? Düşündün mü bunu hiç?
Kendimde bırakmak istediğim bir araba. Evet, hanımla hep konuşurum.
Ben onunla emekli olurum ya.
Çocuklar büyüyünce dedim yani artık birisi liseye gider, birisi iki çocuğum var, bir kız bir erkek.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Bunlar derim olunca bile kabrio güzel bir araba alacağım. Yani aklımda hep Bentley tarzı arabalar var. Yani ama kabrio olacak.
Tamam. Ama yakışıyor.
<laughs> Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Burada bir tane var kırmızı tenteli. Çok merak ediyorum evet.
Bekir
Bekir abinin arabası, oradan selam olsun.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs>
abi yapma.
Ha,
Gözünü seveyim ben Ufer File'ın.
Mehmet biniyordur büyük ihtimal, kardeşim Mehmet var, o biniyordur.
Yani. Ha.
ha, olabilir.
O tarz böyle bir araba alıp senden böyle güzel Türkiye turu yaparız. Her zaman öyle bir hayalim hep vardır yani.
Bana diyor sandım.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Yenge.
Ulan gerçekten zannettim.
<laughs> Yenge selamlar. Özür dilerim ama böyle bir teklif gelirse vallahi ikinci planda kalırsın.
Hayır. Bir dakika.
<laughs>
Gözünün içine bakarak söyleyince vallahi ben de öyle
Sıkıntı yok ki seninle beraber.
Çok inandım.
zannettim. Hani az önce de şey program yapalım dedik ya. Ulan gerçekten sen zannettim ya.
Yengeden özür diliyorum.
<laughs>
Eğer böyle bir şey olursa gerçekten <laughs> teşekkür ederim.
Estağfurullah abi. Beraber ilk seninle gezelim abi, tamam söz.
Ya bak ben Mersin'e falan da okeyim.
Aynen.
Yani bana olsun yeter yani.
Tamam sıkıntı. Mersin'e gider geliriz zaten.
Ya. <laughs> Çok iyiydi ya.
Beni böyle kandırmayın kardeşim falan.
Ya da böyle aynen bir de SL 500 tarzı arabalar olacak böyle 90 model, 92 model.
Çocuklar hemen büyüsün.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bunun şeyi yok mu? Losyonu falan bilmem ne solüsyonu falan yok mu?
Olsa keşke abi elimizden gelse.
<laughs> İşte bir damla damla.
<laughs> Aynen.
Abi bir gün kendi Bentley işte kabrio arabanda böyle güneşin batışına doğru çevre yolundan çıkmışsın otobandan, istediğin yere gidiyorsun.
Evet, çok hoş abi.
Planını yapmışsın. Plansız çıkıyorsundur belki ama planını yapmışsındır.
Evet.
Böyle yol seni bir yere götürüyor. O anda senin söylediğini herkesin duyabileceği bir gücün var.
Aynen.
Ve senden bir cümle paylaşmanı istiyorlar. Ne derdin o anda? Yaşın böyle tamam yani.
Öyle bir soru sordun ki <laughs> şimdi.
Soracağım tabii. Ne bunlar, mercimek köftesi mi?
<laughs> İnsan niye?
<laughs> Tabii soracağım.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Evet.
Hiç düşünmemiştim.
Yani aynen hiç düşünmemiştim gerçekten. Yani öyle bir soruyu yani ne bileyim.
Abi insan bunu niye düşünür ya?
Hayallerinize yer veriyoruz.
Yani öyle de şey olabilir yani. İnsan düşündüğünü nasıl diyeyim bir şey hiçbir zaman hayatınızda ertelemeyin derim.
Yok. O değil.
Yani ben her zaman hayal ettiğin neyse onu yaşamaya çalış. Hiçbir zaman hayat çok kısa. Yani bugün var, yarın yoksun. Benim geçen sene kardeşim vefat etti. 29 yaşında.
Başın sağ olsun.
15 günde öğrendik. Yani bugün öğrendik, 15 gün sonra kaybettik. Hayat böyle bir şey. Onun için hiçbir şekilde bugün senin yanına geleceksem onu istiyorsam da ertelememem lazım. Hayatı ertelememek lazım abi. Her şekilde. En iyi şekilde yaşamak lazım.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Mükemmeldi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti ve ben bütün
Ben de ayrıca bir keyif aldım. Çok teşekkürler.
gerçek bunu
Gerçekten çok keyif aldım. Ben kamera karşısında rahat bir adam değilim. Daha önce çekmek istediler. Şirkette oldu. Ben yapamadım yani olmadı.
evet.
İstemiyorum dedim.
Hı hı.
Bir telefonla.
Bir telefonla evet beni buraya çağırdı.
Evet ya, sen abim nasıl ikna, Ercan Bey seni nasıl ikna etti?
Tamam geleyim dedim yani. Bir de o sırada görüşüyorduk sürekli. Birileri işte Onur artık bu işi başka bir yere taşıyalım. Onun üstüne nasıl oldu anlamadım. Herhalde telefonumu dinliyor dedim. Öyle oldu yani.
Ne içine doğdu?
Şerbetli mi, Kadir Gecesi mi doğdu?
Bir şey oldu. Tamam geleyim dedim yani.
Hayır, bana nasıl inandı acaba yani?
Hayır estağfurullah abi.
<laughs>
Yani güvenilir adamsın da.
Evet.
Ya şöyle oluyor. Mesela ben
Ha, açık söyleyeyim sizin özür dilerim.
estağfurullah.
Ben de şimdi gelirken de sordum. Sizin hakkınızda kimse bana şu şöyle kötü bir şey söylemedi. Söyleseydi zaten gelmezdim. Bunu açık söylüyorum şu anda.
Herkese teşekkür ediyorum. Bu cümle için herkese teşekkür ediyorum. Konseptimiz şu. Burayı da bizim kızlar keserler. Bir kesit alırız, güzel olur. Konseptimiz şu. Ercan Ayker'in tabiriyle anlatıyorum. Bizim yayın koordinasyonu hepsi onda. Elimize bir kahve kupası tutuşturuyoruz.
Öyle dedim.
Evet aynen öyle söyledi bana da.
Evet. Elimize bir ve bu planlı değil.
Normal sohbet edeceğiz dedi.
Sadece ben abimi tanıdığım için bu cümleyi kullanıyorum.
Evet.
Elinize bir kahve kupası tutuşturup burada oturma odasında uçak moduna aldığın veya telefonunu mutfakta unuttuğun oturma odasında misafir olarak sana şehir dışından gelen bir arkadaşınla bir saat sohbet etmiş gibi bir ortam.
Aynen öyle oldu abi gerçekten.
Ve ben sadece bunu istiyorum. Telefonumuz çalmasın.
Hayattan bağımızı koparalım. En azından bir saatliğine sohbet edelim, birbirimizi tanıyalım. Ben senin huyunu, suyunu, bir yaklaşımını bileyim, sen beni tanı. Böyle bir ortam. Yani şey yok. Çekinilecek bir taraf yok.
Tabii tabii tabii. Ben ilk böyle düşündüm ama dediğiniz gibi aynen de dedi yani sanki hiçbir şey olmamış gibi. Yani böyle iki arkadaş gibi sohbet ettik. Sen hiç kameradan falan.
Tamam, şimdi 20 soruluk şeye tekrar bak. <laughs> Bunlar abi göstermelikti. Var mı abi vaktin?
<laughs> Gerçeğe gelelim abi.
<laughs> Yenge yara bütün planları iptal et.
Tamam abi.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok keyif aldım.
Çok memnun oldum.
İyi ki geldin.
İki de çağırdınız. Ben de iki de geldim gerçekten.
Arkadaşlar ha. Yap yap ıslık yap. Yap. Arkadaşlar yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Alta yorum yapın. Merak ettiğiniz her şeyi yazın. Podcast'lerdeyiz. Shorts, Reels ve TikTok'tayız. Her yerdeyiz. Böyle bir tek rüyanıza girmiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hamilton'ın kendi tişörtü, tabii terli almadım ondan. Gebeş kaplumbağa gözlüğüm de burada. Ben yayına başlayabilirim. Sinek gibi gelmeyeyim ondan sonra.
<laughs> Bir altına razısı olsun yani.
O da abilikten gelme. Yo oğlum bizim ne işimiz olur?
Doğru.
Biz aile babasıyız falan. Sonra gidip V8'e biniyor.
<laughs> Aynen. Kullanırım. Onun iyi bir ses sistemi vardır mutlaka. Kullandığım arabanın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet.
Sizin de ürettikleriniz gibi.
<laughs> Estağfurullah. Böyle hedef göstermiş gibi oldum ama.
<laughs> Geçerken bana uğrarlar. Akşam işten çıkınca bana uğrarlar. Bizim orası öyle bir şey oldu yani artık yani. Kafe gibi bir şey, aynen yani.
Öyle mi?
Akşam 5'ten sonra neredeyse okey'e döneceğiz artık.
Kafeleştirdik.
Her türlü doktor var elimizde lazım olursa. Hem para kazanıyorum hem de keyif alıyorum yani abi. Yani her türlü beni geçindiriyor.
Abi buna benzer birkaç sektör var da burada örneğini verebilirim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama buna gülemezsin.
Evet.
<laughs> Ama buna gülersen ifşa olurum.
Herkes duyuyorum abi, ben buradan iflas ettik, şuradan bunu yaptım. Yani hiç mi bir şeyiniz olmadı anlamadım. Nasıl oluyor be?
Lan yüzünüz gülmedi mi hiç?
Ben anlamadım ki yani.
<laughs> Hiç eve peynir girmedi mi anasını satayım?
Öyle de anlatıyor yani. Yok abi, ben babamın 300 seli vardı, E200'ü vardı kapıda.